Poto ve Piti.
Sabah oldu. Lupi ve Peti telaş içinde nereye gidiyorlar acaba?
Kim sesleniyor?
Neden o kadar hızlı kalktın?
Özür dilerim Harry.
Bobby, Harry.
Merhaba.
Neden bu kadar erken geldiniz?
Merhaba uykucular.
Bugün ne olacağını unuttunuz mu?
Ne,
Ne olacak?
Pororo ve Crong uçmayı deneyecekler.
Evet, doğru.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba. Kronk kronk.
Ee, uçağınız nerede?
İşte burada. Merhaba, hepiniz gelmişsiniz. <laughs>
Edi, uçağınız bu mu?
Evet. Neden?
Bu şey uçabilecek mi yani?
Evet, tabii. Bunu Kronk için özel olarak tasarladım.
Kronk kronk.
Hazır mısın?
Evet.
Uçuş başlıyor. Aa. Ha? Oo, sakın pes etmeyin. Bu tür bir kazayı hesaba katarak daha güçlü ikinci bir uçak yapmıştım. Tadam!
Harika!
Hey, bu harika bir şey.
Peki çalışacak mı?
Ee?
Hazır mısınız? Uçuş başlıyor. Hadi.
Kronk, kronk.
Bu defa çok iyi uçacağından eminim. Hiçbir şeye çarpmadan gideceksiniz.
Hadi kalkalım.
Kronk.
Hey, şuraya bakın. Bir uçan daire. Geri döndük.
Kronk kronk.
Pororo, Crong.
İyi misiniz?
Aa, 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 onlar kim?
Aa, tanıştırayım. Bu Poto. Ve bu da Piti. Onlarla uzayda tanıştık.
Hmm, çok farklı görünüyorlar.
Onların uzay araçları bizim uçağımıza çarpıp hasar gördü.
Poto, Piti, hava kararmak üzere. Gelin benim evime gidelim. Size yiyecek bir şeyler yaparım. Evet, yiyecekler hazır. Yiyebilirsiniz.
Aa,
Kronk. Bakın işte böyle.
Poto ve Piti de kurabiyeleri çok sevdi.
Gördünüz mü? Tadını çok beğendiler. Daha çok var.
Pororo ve arkadaşları Poto ve Piti ile kaynaşıp dost oldular. Umarım bu dostluk hep devam eder.
Her şey harika görünüyor.
Sana kıpırdama demiştim. Sürekli hareket edersen çizemem ki.
Tamam.
Öylece durmak çok zor oluyor değil mi?
Evet.
<laughs> O halde sana bir şarkı söyleyeyim. Oyalanırsın.
Şarkı mı?
<clears throat> Ben öten küçük bir kuşum. Arkadaşlarım için şarkılar söylerim. La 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 la.
Demek buradasınız.
Kronk kronk.
Pobi, ne yapıyorsun öyle?
<clears throat> Ben de tam Pobi'ye şarkı söylüyordum. Siz de geldiğinize göre hepiniz için söyleyebilirim.
Peri, biraz kurabiye yapmıştım. Yemek ister misin? Aa, bu harika bir fikir. Hadi getirelim.
Kurabiye mi? Oo.
Kronk kronk. Kronk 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 kronk.
Ne yapıyorsun? Ha? K K Kronk, resmi mahvetmişsin.
Kronk. Arkadaşlar, işte kurabiyeler.
Lo, lo, Lopi, ee, neden kurabiye yemek yerine saklambaç oynamıyoruz?
Saklambaç mı? Olur ama önce şu resmimi bitireyim.
Hayır, hayır. Bunları bırakalım. Dışarı çıkalım.
Tamam.
Hadi bu taraftan.
Tamam, tamam.
Kronk, hadi sen de gel.
Kronk kronk.
Saklambaç mı?
Gidelim.
Pobi hadi gelsene.
Oh, nihayet geliyorum.
Peki ebe kim olacak?
Beni bekleyin.
Poto ve Piti'nin ne yaptıklarını merak ediyorum.
Evet, bence artık olmuştur.
O zaman deneyelim.
Poto. Poto
Anlaşılan Poto'nun karnı acıkmış.
Evet, işte hazır.
Aa, Lupi onlara kurabiye yapmıştı. Poto ve Piti Lupi'nin evine gidiyorlar.
Herkes nereye saklandı? O, o, o. <laughs> İşte orada.
Lupi! Galiba evde kimse yok.
Bip bip.
Bip bip bip.
Bip bip.
Kurabiye. Bip bip
bip bip bip bip bip bip.
Nedir bu?
Bip bip bip.
Özür dilerim.
Bip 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 bip. Bip bip bip. Bip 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 bip.
Bip.
Bip bip bip.
Özür dilerim.
Bip bip.
Çocuklar, siz ne zaman geldiniz? İşte oldu. Sonra ortalığı temizleyeceksiniz değil mi?
Poto ve Piti yüzünden Lupi'nin evi darmadağın olmuştu.
Poto, Piti, biz yardım ederiz. Krank krank.
Aa, bu soğuk. O bir püskürtücü.
Onunla istediğiniz... Oo.
Poto ve Piti şakalaşmayı çok seviyorlar.
Rodi doğuyor.
Gecenin geç saatleri ama Eddy'nin evinde hala ışık yanıyor.
Allah, bitti. Sonunda.
Eddie bir robot yapmış.
Şimdi bakalım çalışıyor mu? Aa, aslında biraz daha beklersem... Aa, Aa, bu gürültü de ne böyle?
Ve sonunda sabah oldu.
Eddie!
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 Aa, aa, aa.
Merhaba.
Sabahın bu saatinde burada ne işiniz var?
Bize yeni icadını göstereceğini söylemişti.
Aa, evet.
Aa, aa,
Hadi lütfen göster.
Hadi istiyorum.
Göster.
Aa, harika görünüyor.
Aa, izin verin de çalıştırayım.
Aa.
Şu düğmeyle açıyoruz.
Merhaba, benim adım Rodi.
Oo, muhteşem.
Olağanüstü.
Gördünüz mü?
Merhaba Eddie.
Merhaba Rodi.
Aa, konuşabiliyor. Harika.
Rodi bundan daha fazlasını da yapabilir. Rodi hadi göster onlara.
Ben mi? Pekala, Rodi iş başında. Bakalım. Ha, evet, şimdi seyredin. Uçuyorum. Ha?
Hayır.
Rodi sen uçamıyorsun.
Ee, evet doğru. Dilerim emekleyebilirim. Ayrıca şöyle dans edebiliyorum. Di, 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 di,
Peki bunu tamir edebilir misin?
Bir bakayım. Hmm, bu çok ilginç. Hmm, ne?
O, o, o bir fotoğraf makinesi Rodi. Onu tamir edebileceğinden emin misin?
Bununla fotoğraf çekiliyor olmalı, değil mi? Bir bakalım. Bu neden çıkmıyor? Ha?
Ne? Makinemi parçaladın.
Aha, dur bir dakika. Ha?
Aa, şimdi iyice parçalandı.
Aa, tamam, ha, makineni ben tamir ederim.
Ha.
<laughs>
Rodi'nin iyi yapabildiği bir şey var mı? Kronk, Kronk.
Ee, İyi yapabildiğim bir şey mi? Peki. Eddie, ben ne yapabilirim?
Aa, aa, evet çok güçlüdür. Evet. Ha.
Güçlü mü? Ben güçlüyüm.
Güçlü mü?
Bakın, daha fazlasını da kaldırabilirim. Daha fazlasını da.
Ha?
Daha, daha ve daha.
Ama tehlikeli.
Ama tehlikeli.
Tehlikeli mi? Ha, ha, ya, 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 evet, tehlikeliymiş.
Aa, galiba dışarı çıksak iyi olacak.
Arkadaşlar, buraya bakın. Bunu ben yaptım.
Gerçekten mi? Ne kadar büyük yapmışsın.
Gerçekten çok büyük.
Kron kron.
Oo, gördünüz mü? Rodi'nin güçlü olduğunu söylemiştim.
Daha büyüğünü de yapabilirim.
Ha?
Ayrıca hızlıca itebilirim.
Oo,
Ha?
Hayır.
onlara başka bir şey gösterelim.
Başka bir şey mi?
Durun. Ben artık gideyim. Ben de.
Ben de.
Ve gece oldu.
Ha? Rodi.
Evet Eddie.
Hadi gel sen de yat.
Uyuyabilir miyim? Yaşasın.
Aa!
Çok heyecanlı.
Rodi, seninle birlikte uyuyamayacağım.
Uyuyamayacak mısın? O zaman...
Aa, sana ayrı bir ev yapmam gerekiyor.
Ayrı ev mi?
Evet. Ay, aa, aa, dur, dur.
Yaşasın.
Aa.
Ya, oh. Sağ ol Eddie.
<laughs> Bir şey değil. İyi geceler Rodi.
Bugün ne çok şey oldu. Eddie yeni arkadaşı Rodi ile oldukça iyi anlaştı.
Mutlu Rodi.
Şuna bak, harika görünüyor.
<laughs>
Bu gerçekten benim evim mi?
Evet, senin için olduğunu söylemiştim. <laughs>
Hey, bu benim evim. Harika.
Eddie, Rodi için bir ev yaptı.
Müthiş. Ha? Bir yatak. Yaşasın. Ha, bu çok eğlenceli.
Aa, Rodi dikkatli ol.
Bir şey olmaz. Oh, oh.
Aa, sana dikkatli olmanı söylemiştim.
Daha dikkatli olmam gerekirdi.
Rodi!
Rodi!
Ha?
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Yeni evinde güle güle otur. Bu da ev hediyen benden.
Sana kitap getirdim. <laughs>
Ben de sana bunu getirdim. Minik bir araba.
Top.
Benden de bir papyon.
Ah, sağ olun.
Aa, Lupi'yi buralarda göremiyorum.
Ha? Aa, haklısın.
Buradayım. Kutlama için size pasta getirdim.
Aa.
Oo, harika.
<laughs> Tebrik ederiz Rodi.
Tebrik ederim Rodi.
<laughs> Hadi üfle ve mumu söndür.
Mumu mu?
Rodi, şöyle püf diye üfleyeceksin ve mum sönecek.
<laughs> Ha?
Ağzımla mı üfleyeceğim?
Ha?
Hı, hı, hı.
Aa, ama sen nefes almadığın için üfleyemezsin.
Rodi muma üfleyemedi.
Artık yemeğe başlayalım mı?
Evet.
Evet, hadi.
Harika.
Çok lezzetli. Bayıldım.
Harika.
Hı? Hı?
Rodi, sen yemek yiyemezsin.
Yiyemez miyim? Hmm.
Ama Rodi tıpkı arkadaşları gibi yemek yiyebilmek istiyor.
Ha?
Hı?
Ha?
<laughs>
Rodi şimdi de süt içmeye çalışıyor. Ama bir türlü başaramıyor.
Ne?
Hmm, harika olmuş gerçekten. Aa, aa.
Aa, Rodi sütü üstüne döktü.
Bütün gün oyun oynamak istiyorum. Gelin katılın oynarım.
Rodi'ye tuhaf bir şeyler oluyor.
Rodi, sen hiçbir şey içemezsin.
Hı? Galiba kendine geliyor.
Rodi, iyi misin?
Ah, ne güzel bir uykuydu.
Oh, çok şükür.
Ha?
Sıvı içemezsin. İçersen devrelerin bozulur. Artık hiçbir şey yiyip içme, tamam mı?
Ha?
Artık gitsek iyi olacak.
Hoşçakalın, sonra görüşürüz.
Hoşça kalın.
Akşamüstü oldu. Herkes evine dönüyor.
Ben de evime gideyim. Hoşça kal.
Güle güle.
Rodi çok mutlu. Kendine ait bir evi var.
Ee, ha? Küçük bir araba. Evet, şunu bir deneyeyim. Hmm, hmm, hmm. Hmm. Ha, buna bakalım. Ha? Ha? Çok eğlenceli.
Harika.
Aa,
Evet.
Ha? Bu Rodi'nin sesi.
Evet.
Oh.
Ha, ha,
Burada. Ay, ay.
ha, ha.
Ha, ha.
Eddie, iyi misin?
Rodi, evet, şu anda iyiyim.
Özür dilerim.
Önemli değil, topu bilerek atmadın. Yeni evin için tekrar kutlarım Rodi.
Eddie, sağ ol.
Aa, tamam, hadi artık uyuyalım, hadi.
<laughs> Tamam.
Rodi, Eddie gibi bir arkadaşı olduğu için çok mutlu.
Oyuncak uçak.
Krong. Krong, krong, krong. Krong, krong. Krong, krong. Krong.
Hey, bu bir oyuncak uçak.
Ha, krong, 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 krong.
Ha?
Krong.
Ha?
Krong, krong. Krong.
Değiş tokuş mu?
Krong, krong.
Aa.
Krong oyuncak uçakla oynamak istiyor.
Hayır, teşekkür ederim.
Krong, krong, krong. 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 Krong, krong, krong. Krong. Krong, krong. Krong. Pororo.
Oh,
Krong, krong.
Arabayı itmemi mi istiyorsun?
Krong.
Kendin yap.
Krong, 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 krong.
Hmm.
Krong. Krong. Krong.
Oh.
Krong, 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 krong.
<laughs> O kadar kolay değil.
Krong, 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 krong. Ha. Krong, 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 krong. Krong, krong. Krong, krong. Krong, krong.
O benim arabam. Lütfen iner misin?
Oh, krong.
İn diyorum sana.
Krong.
Dur.
Krong.
Oh, oh. Krong sen.
Kronk.
Ha? İşte aldım. Ha?
Pororo. Kronk kronk.
Ha? Sen? Dur.
Crong uçağı kaptı ve dışarı çıktı.
Dur, kaçma Krong. Oh, oh, oh.
Kronk kronk.
Neredesin Krong?
Poto ve Piti gelmişler.
Ne yapıyorsunuz burada?
Kronk saklambaç. Kronk kronk.
Nedir o? Saklambaç, saklambaç, saklambaç.
Ha? Oh. Gel buraya Krong. Gel buraya. Olduğun yerde kal. Dur.
Kronk kronk.
Demek buradasın.
Crong oyuncak uçağı bıraktı ve kaçtı.
Pororo, Crong. Ha? Aa, evde kimse yok. Hmm, aa, ha? Ha? Hmm, ha. Bu bir oyuncak uçak.
Kronk. Kronk kronk.
Krong. Gel buraya.
Kronk.
Oh, orada dur.
Kronk. Kronk.
Yakaladım seni. Ver bakalım uçağımı.
Kronk.
Ha? Oyuncak uçağım nereye gitti?
Arkadaşlar, merhaba.
Oo, oo, oo.
Bakın. Bakın, ben buldum.
Ah, ama ama o benim.
Bu senin mi? Oo, al bakalım.
Ah, onu bulduğuma sevindim. <laughs> O.
Kronk.
Rodi de oyuncak uçakla oynamak istiyor.
Aa. Rodi, uçakla oynayabilirsin.
Ha?
Kronk.
Gerçekten mi? Sağ ol Pororo.
Daha sonra Kronk da oynayabilir.
Kronk.
<laughs> Yaptığım şeyden dolayı üzgünüm.
Kronk.
Bundan böyle oyuncaklarımızı paylaşalım. <laughs>
Kronk kronk.
Pororo çok düşünceli bir çocuk. Ayrıca oyuncakları arkadaşlarla paylaşmak çok daha eğlenceli oluyor.